Masalımız başlamadan önce kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi masallar. Bir zamanlar uzak bir kasabada herkes çamurdan heykeller yapar, her yıl baharda yeni figürler ortaya çıkardı. Bu figürler kasabanın meydanını süsler, her biri kasaba halkının geçmişine, anılarına veya hayallerine dair bir şeyler anlatırdı. Genellikle bu heykeller çamurdan yapılırdı. Çünkü kasaba halkı toprak ve doğayla bağlantılarını derin bir şekilde hissederdi. Çamur, kasaba için bir anlam taşıyor, onunla şekil alıyorlardı. Ancak kasabanın bir kenarında yaşlı bir usta vardı. Usta, yıllardır heykel yapıyor, çamurla şekil almayı çok iyi biliyordu. Fakat bir gün usta, kasaba halkının yaptıklarından farklı bir şey yapmaya karar verdi. Ellerini tuzdan yapılan beyaz bir toprağa batırırken içindeki bir ses ona farklı bir şey yapması gerektiğini söyledi. Kasaba halkı her zaman yeni figürler görmekten keyif alırken ustanın bu tuhaf düşüncesini merakla izliyordu. O, kasaba meydanına dev bir heykel yapmayı planlıyordu ama bu heykel çamurdan değil, tuzdan olacaktı. Ve böylece usta çalışmaya başladı. Büyük bir tuz bloğunun etrafında sabırla çalışarak bir adam şekli oluşturdu. Adamın yüzü derin düşüncelerle dolu, vücudu sağlam ve kaslıydı. Tuza her dokunuşunda hayat veriyormuş gibi hissediyordu. Kasaba halkı ustanın yaptığı tuzdan heykelin her detayına hayran kaldı. Herkes bir yandan şaşkın, bir yandan da ne kadar farklı bir şey yaptığını düşündü. Ancak kasaba halkı bu heykelin gerçekten neyi simgelediğini merak ediyordu. Usta, heykelin son halini tamamladığında kasaba halkına dönüp "Bu adam," dedi, "yağmurla birlikte eriyecek. Ama bir gün bir insanın aslında erimesinin ne demek olduğunu öğreneceğiz. Bu heykel geçici olmanın değerini simgeliyor. Hayat tuz gibi erir ama her anını yaşamak gerekir." Kasaba halkı ustanın söylediklerini düşündü. Tuzdan yapılmış bir heykel, yağmurla eriyip gitmesi. Bu, alışık oldukları figürlerden çok farklıydı. Fakat kimse ustanın gerçekte anlatmak istediğini tam olarak kavrayamamıştı. Bir hafta sonra kasaba meydanında yağmur başladı. İlk damlalar tuz heykelin üzerine düştü. Kasaba halkı gözlerini heykelden alamadı. Hava soğuk ve yağışlıydı. Fakat usta hiç endişelenmeden heykelinin etrafında duruyordu. Fakat tuz heykel ilk damlalarla birlikte erimeye başladı. Erime devam ettikçe kasaba halkı korkmaya başladı. Heykelin yok olmasını istemiyorlardı. Ama usta kasaba halkının paniği karşısında sakin kaldı.
Gözleri bir an bile kısılmadı. Şimdi buradan nasıl devam edecekti? Usta, kasaba halkını sakinleştirip bir ders verecek mi? Yoksa heykelin erimesi daha da hızlanacak mıydı? Yağmur damlaları hızla düşmeye devam etti. İlk başta yavaş yavaş eriyen heykel birdenbire hızla yok olmaya başladı. Adamın yüz hatları silikleşti, güçlü kolları çatladı ve yere döküldü. Kasaba halkı korku dolu gözlerle bu durumu izliyordu. "Bir şeyler yapmalıyız," diye bağırdı biri. "Heykeli kurtarın," dedi bir başkası. Ama ne yapabilirlerdi? Heykel suya karışıp akıp gidiyordu. Çocuklar ellerinde toprakla heykelin çevresinde dönüyor, çamurla kaplamaya çalışıyorlardı ama nafileydi. Tuz suyla buluşmuştu ve artık dönüşü yoktu. Büyük tuzdan adam bir avuç beyaz kristale dönüşerek kasabanın meydanına yayıldı. Ama işte o anda beklenmedik bir şey oldu. Toprak daha önce hiç görülmemiş bir şekilde parlamaya başladı. Tuz suyla birlikte kasabanın çatlak taşlarına ve kurak topraklarına karışıyordu. Yağmur kesildiğinde herkes büyük bir şaşkınlık içinde yere baktı. Toprak farklıydı. Daha önce çorak ve kuru olan zemin yumuşamış, daha nemli ve bereketli bir hale gelmişti. İlk olarak meydandaki yaşlı bir adam yere diz çöküp eline bir avuç toprak aldı. Gözleri hayretle büyüdü. Bu toprak canlanıyor," dedi titrek bir sesle. Ardından bir çocuk heyecanla bağırdı. "Bakın, çimler çıkıyor." Gerçekten de kasabanın taşlı yollarında heykelin eridiği yerin tam ortasında küçük yeşil filizler belirmeye başlamıştı. Normalde burada hiçbir şey büyümezdi. Toprak tuzlu, suyu yetersizdi. Ama şimdi sanki tuz heykelin özü toprağa karışmış, ona bir tür sihir katmış gibiydi. Kasaba halkı şaşkınlık ve hayranlık içinde birbirine baktı. Yağmur heykeli yok etmişti ama aynı zamanda kasabaya bir armağan bırakmıştı. Verimli bir toprak. Ancak tam o sırada ustanın yüzünde garip bir gülümseme belirdi. Sessizce bir adım geri çekildi ve kendi kendine mırıldandı. "Evet, işte beklediğim şey buydu." Kasaba halkı dönüp ona baktı. "Ne demek istiyorsun usta?" diye sordu biri. Usta derin bir nefes aldı. "Tuz sadece bir heykel yapmak için değildi," dedi. "Biliyorum hepiniz çamuru seviyorsunuz ama ben bir şeyi fark ettim. Çamur yalnızca şekil alır, tuz ise dönüşür." Kasaba halkı ustanın sözlerini düşündü. O sırada bir çocuk eğilip elini yeni filizlenen çimlerin üzerine koydu. Gülümsedi.
Fakat tam o anda toprağın altından derin bir ses geldi. Sanki yerin altından bir şey hareket ediyormuş gibi toprak önce hafifçe titredi. Kasaba halkı ne olduğunu anlayamadan yerin altından derin bir uğultu yükseldi. Sanki kasabanın altı boşalmış gibi taşlar ve toprak hafifçe yerinden oynadı. İnsanlar korkuyla geriye çekildi. Çocuklardan biri, "Yerin altından bir şey geliyor," diye bağırdı. Usta gözlerini kısarak toprağa baktı. "Evet," dedi fısıltıyla, "uyanıyor." Tam o anda meydanın ortasında derin bir çatlak oluştu. Çatlak giderek genişledi, kenarlarından tuhaf bir buhar yükseliyordu. Toprağın içinden yankılanan ses, bir insan nefesi gibi derin ve düzensizdi. Kasaba halkı korkuyla bir adım daha geriye çekildi ve sonra çatlağın içinden devasa, taş gibi sert ama kristal kadar parlak bir şey belirdi. Önce büyük bir kaya sandılar ama dikkatlice bakınca onun bir el olduğunu fark ettiler. Tuzdan yapılmış gibi görünen bu dev el yavaşça yukarı doğru kalktı ve toprağı yararak dışarı çıktı. Herkes dehşet içinde donup kalmıştı. Devasa elin arkasından yere gömülmüş gibi duran büyük bir varlık yavaşça doğruldu. Kasaba halkı bugüne kadar gördükleri hiçbir şeye benzemeyen bu varlığı izlerken nefeslerini tutmuştu. Bu, bir zamanlar kasabanın altına gömülmüş devasa bir tuzdan adamdı. Ama yıllar içinde toprak onu yutmuş, üzerine katman katman taşlar binmiş ve unutulmuştu. Şimdi ise yağmur ve ustanın yaptığı heykelin erimesiyle birlikte yeniden uyanıyordu. Usta bu sahneyi büyük bir sükunetle izliyordu. O bunu bekliyormuş gibiydi. Tuzdan dev sonunda tamamen ayağa kalktı. Gözleri boştu ama vücudunun her yerinden ışık süzülüyordu. Üzerine yapışan toprak parçaları yavaşça dökülürken dev kasabanın ortasında dimdik duruyordu. Kasaba halkı panikle fısıldaşmaya başladı. Bu da neyin nesi? Bizi yok mu edecek? Usta, sen ne yaptın? Usta ise derin bir nefes aldı ve ileri bir adım attı. Usta, heybetli tuz devin önünde durdu ve ona uzun uzun baktı. Kasaba halkı korkuyla geri çekilmiş, kimse devin bir sonraki hareketini tahmin edemiyordu. Dev, gözleri boş bir şekilde etrafına bakındı, sonra yavaşça yere çömeldi. Sanki yıllardır unutulmuş bir dünyaya yeniden alışmaya çalışıyordu. Usta sonunda sessizliği bozdu. "Onu hatırlamıyorsunuz, değil mi?" diye sordu. Kasabalılar birbirlerine baktılar. Hiçbiri bu devasa varlık hakkında en ufak bir şey bilmiyordu. Usta başını salladı.
Elbette hatırlamazsınız, dedi. Çünkü siz doğmadan çok önce bu kasabanın bir koruyucusu vardı. Yağmurdan önce, fırtınalardan, kuraklıktan önce Tuz Dev burayı koruyordu. Kasaba halkı şaşkınlık içinde fısıldaşmaya başladı. Nasıl yani? Dedi bir kadın. Bizim böyle bir koruyucumuz olduğunu hiç duymadık. Usta yere eğilip parmaklarıyla toprağı kazıdı. Nemli ve bereketli toprak ustanın tuzdan yaptığı adam sayesinde yeniden canlanmıştı. Sonra gözlerini devasa varlığa dikti. Bir zamanlar, diye devam etti usta. Bu kasaba kurulduğunda halk çok büyük bir kuraklıkla mücadele ediyordu. Yağmur yağmaz, toprak çatlardı. İşte o zaman eski ustalar tuzdan bir dev yaptılar ve onu bu kasabanın bekçisi olarak kutsadılar. O, rüzgarı yönlendirir, suyu toprağa çeker ve kasabanın bereketini korurdu. Peki sonra ne oldu? Diye sordu gençlerden biri. Usta derin bir iç çekti. İnsanlar onu unuttu, dedi. Yıllar geçtikçe kasaba büyüdü. Halk devin varlığını hafife aldı. Onun sayesinde gelen yağmurları, toprağın verimli olmasını, her şeyin doğal bir döngü olduğunu sandılar. Ama o burada, toprağın altında yavaş yavaş gömüldü ve unutuldu. Kasaba halkı devin önünde sessizce durdu. Hepsi yıllarca bildikleri hikayeleri düşündü fakat hiçbiri bu koruyucu efsanesini hatırlamıyordu. Tam o sırada dev başını kaldırdı. Koca vücudu tuz kristalleri gibi parladı. Sonra ağır bir şekilde elini kaldırıp toprağa dokundu. Usta irkildi. O bir şey istiyor, dedi. Gerçekten de dev kasaba halkına bakıyor, sonra toprağa dokunuyordu. Sanki onlara bir şey anlatmaya çalışıyordu. Kasaba halkı ne yapacağını bilemedi. Usta bir adım attı ve toprağa dikkatlice baktı. Sonra gözleri büyüdü. Su, diye fısıldadı. O susamış. Herkes şaşkınlık içinde ustaya döndü. Ama kasaba şimdi bereketli, toprak yumuşak, dedi bir adam. Nasıl susamış olabilir? Usta gözlerini devasa varlığa dikti. Hayır, dedi. Kendi varlığı için su istiyor. Yağmurdan kaçan, eriyen bir varlık olarak hayatta kalamaz. Bize yağmur getirebilir, toprağı bereketli kılabilir ama kendisi için bir şey yapamaz. Kasaba halkı şimdi tuz devin neden unutulup gömüldüğünü anlamıştı. Her yağmur yağdığında dev yavaş yavaş çözülmüş, sonunda toprağın derinliklerine karışmıştı. Ama şimdi yeniden ortaya çıktığında bir şeyi çok iyi biliyordu. Eğer tekrar yağmur yağarsa bir kez daha yok olacaktı. Ancak tam o sırada kasabanın üstünde kara bulutlar belirdi. Hafif bir rüzgar esti. Tuz dev gökyüzüne baktı ve koca gövdesi hafifçe titredi. Kasabanın üstünde kara bulutlar ağır ağır toplanırken Tuz dev başını gökyüzüne kaldırdı.
Yüzü ifadesizdi ama kasaba halkı onun ne hissettiğini anlamıştı. Eğer yağmur başlarsa dev bir kez daha eriyecek ve yok olacaktı. Kasabalılar panikle birbirlerine baktılar. Ne yapabilirlerdi? Usta kaşlarını çattı. "Onu korumamız gerekiyor," dedi. "Ama nasıl?" Gençlerden biri, "Belki bir çadır yapabiliriz," diye önerdi. Ancak usta başını iki yana salladı. "Bu devasa bir varlık. Onu sıradan bir çadırla yağmurdan koruyamayız." Bir kadın elini çenesine koydu. "Peki, üzerini çamurla kaplasak, o zaman çamurdan bir heykel gibi olur." Bu fikir bazılarına mantıklı geldi ama usta yine başını salladı. "Hayır, tuz dev çamurun içine hapsolursa artık o olmaz. Onun özü tuz. Biz onu çamurla kapatırsak bu sadece yeni bir heykel olur ama o kaybolur." Bu sırada ilk şimşek çaktı. Gök gürültüsü kasaba meydanında yankılandı. Yağmur her an başlayabilirdi. Tuz dev yavaşça toprağa çömeldi. Gözleri kasaba halkının üzerindeydi. Sanki onların kararını bekliyordu. Kasaba halkı çaresizlik içinde birbirine bakarken küçük bir çocuk öne çıktı. Gözleri parlıyordu. "Eğer su tuzu eritiyorsa belki de suyun içindeki tuzu artırmalıyız," dedi. Herkes ona döndü. "Ne demek istiyorsun?" diye sordu usta. Çocuk heyecanla devam etti. "Eğer deniz suyu gibi tuzlu su yaparsak ve tuz devi onun içine koyarsak erimez. Çünkü su zaten tuzlu olacak." Bu fikir herkesin aklına yattı ama büyük bir sorun vardı. Kasabanın yakınında deniz yoktu. Ne yapacaklardı? Usta bir an düşündü, sonra gözleri meydandaki eski kuyuyu buldu. Yıllardır kullanılmayan, derin ve karanlık bir kuyuydu bu. "Bu kuyu kuruduğunda bile dibi hala nemliydi," dedi. "Eğer buradaki suyu tuzla doyurursak dev erimez. Ama hızlı olmamız gerekiyor." Kasaba halkı hemen harekete geçti. Ellerinde kalan tuzları hızla kuyunun içine atmaya başladılar. Usta tuz deve yaklaşıp ona kuyuyu işaret etti. "Seni buraya indireceğiz. Orada güvende olacaksın." Tuz dev yavaşça doğruldu ve kuyunun yanına ilerledi. Fakat tam o sırada ilk yağmur damlaları düştü. Kasaba halkı korkuyla nefesini tuttu. Tuz devin yüzüne düşen damlalar anında küçük kristaller halinde erimeye başladı. Çok zamanları kalmamıştı. Yağmurun ilk damlaları tuz devin yüzüne düştüğünde kristal gibi parlayan gövdesinden minik tuz zerreleri süzüldü. Kasaba halkı dehşet içinde nefesini tuttu. Zaman daralıyordu. Usta bağırdı. "Hemen kuyunun içine gir. Orası seni koruyacak."
Tuz Dev ağır ve dikkatli adımlarla kuyunun kenarına ilerledi. Kasabalılar nefeslerini tutmuş, onun devasa bedeninin nasıl aşağı ineceğini merak ediyorlardı. Ancak tam o sırada yıllardır kullanılmayan kuyunun duvarları çatırdamaya başladı. Kuyunun taşları yaşlı ve çürümüştü. Üzerine bu kadar büyük bir ağırlık bindiğinde çatlaklar hızla genişledi. Birkaç taş şiddetle suya düştü ve kuyunun içinde yankılanan derin bir ses çıkardı. Kasaba halkı korkuyla geriye çekildi. "Dur, kuyu çökecek!" diye bağırdı biri. Fakat artık çok geçti. Tuz Dev kuyunun içine doğru eğildiğinde birden yer sarsıldı ve kuyu çökmeye başladı. Büyük bir gürültüyle taşlar parçalandı, duvarlar içeri çöktü. Tuz Dev dengesini kaybederek devasa bir kaya parçasıyla birlikte aşağı düştü. Kasaba halkı çığlık atarak geriye kaçıştı. Toz bulutları her yere yayıldı, eski kuyunun yerinde koca bir çukur açılmıştı. Kasabalılar öksürerek etrafa bakındılar. Usta hızla çukurun kenarına koştu ve aşağı baktı. Tuz Dev gitmişti. Çukurun dibinde tuzla karışmış ıslak toprak vardı. Gözle görülür hiçbir hareket yoktu. O an herkesin içini derin bir korku kapladı. "Yok oldu!" diye fısıldadı biri. Yağmur hızlandı. Ağır damlalar kasabanın topraklarını ıslatırken kasaba halkı büyük bir sessizlik içinde çöken kuyunun başında duruyordu. Gerçekten bitti mi? Tuz Dev yok mu oldu? Tam o sırada çukurun derinliklerinden tuhaf bir ışık süzüldü. Önce hafifti, sonra giderek güçlendi. Sanki toprağın altından bir şey parlıyordu. Kasaba halkı şaşkınlıkla birbirine baktı. Usta heyecanla eğildi. "Bekleyin," dedi. "O hala burada." Ve işte o anda çukurdan bir ses duyuldu. Düşük, derin ve yankılı bir sesti. Kasaba halkı Tuz Dev'in ilk kez konuştuğunu o an anladı. Yağmur şiddetini artırırken kasaba halkı nefeslerini tutarak çöken kuyunun başında bekliyordu. Çukurun dibinden yükselen ışık yağmur damlalarıyla birleşerek havada tuhaf bir parıltı yaratıyordu. Sonra yerin altından gelen o ses duyuldu. Derin, yankılı ve eskiydi. Bir fısıltı gibi başlamış, sonra rüzgarın uğultusuna karışarak büyümüştü. "Beni duyuyor musunuz?" Kasaba halkı irkildi. Bu Tuz Dev'in sesiydi ama daha önce hiç konuşmamıştı. Şimdi toprağın altından gelen sesi kasabanın sokaklarına yayılıyordu. Usta hızla diz çöktü ve çukurun kenarına eğildi. "Buradayız, seni duyuyoruz!" diye bağırdı. Yağmur damlaları ustanın yüzüne çarpıyordu ama o aldırmadı. Kasaba halkı da çukurun etrafında toplanmış, korku ve merak içinde bekliyordu. Tuz Dev'in sesi tekrar yükseldi. "Unutuldum. Gömdünüz beni ama ben sizi hep izledim." İnsanlar şaşkınca birbirlerine baktılar. O hep buradaydı, hep onları izliyordu.
Bir adam cesaretini toplayarak konuştu. Biz seni unutmadık. Sadece hikayelerimizde adın geçmiyordu. Tuz Dev'in sesi daha güçlü çıktı bu kez. Beni unuttunuz ama ben sizi unutmadım. Kasabalılar başlarını önlerine eğdiler. Gerçek buydu. Bu topraklar yıllar önce kuraklıktan kırılırken eski ustalar onu yapmıştı. O, kasabaya bereket getiren bir koruyucuydu. Ama zamanla yağmurlar düzenli hale gelince kimse ona ihtiyaç duymadığını düşünmüştü. Kimse ona teşekkür etmemişti. Kimse onun neden var olduğunu hatırlamamıştı. Ve böylece yıllar içinde tuz dev yağmurların altında yavaş yavaş erimiş, kasaba halkı farkına bile varmadan toprağa karışmıştı. Şimdi, yıllar sonra yeniden ortaya çıkmıştı. Ama artık çok geçti. O, bir daha eskisi gibi olamayacağını biliyordu. Şimdi gidiyorum. Bu sözler kasaba halkının içini ürpertti. Hayır, diye bağırdı bir kadın. Gitme, seni yine unutmayacağız. Yeniden yaparız seni. Usta derin bir nefes aldı. O eski haline dönemez, dedi sessizce. Ama belki başka bir şey olabilir. Tuz Dev'in sesi bir hüzün dalgası gibi yankılandı. Beni yeniden yapamazsınız ama bana kulak verebilirsiniz. Kasaba halkı ne yapacağını bilemeden bekledi. Sonra birden çukurun içinden büyük bir su kaynağı fışkırdı. İnsanlar hayretle geri çekildi. Bu, kuyunun kuruduğunu sandıkları su kaynağıydı. Ama şimdi yağmur damlalarıyla birleşerek giderek güçleniyordu. Tuz Dev'in varlığı toprağın derinliklerine işlemiş ve orada yeni bir yaşam kaynağı yaratmıştı. Usta gözlerini hayranlıkla suya dikti. O bir kez daha bize bereket veriyor, dedi. Ama bu sefer başka bir şekilde. Kasaba halkı çukurun başında durup suyun yükselişini izledi. Tuz Dev bedenen yok olmuş olabilir ama ruhu toprağın derinliklerinde bir armağan bırakmıştı. Hayat veren su. Tam o anda Tuz Dev'in sesi son kez duyuldu. Beni hatırlayın ve suyu koruyun. Sonra ışık giderek azaldı, ses derinleşti ve toprağın altındaki varlığı tamamen sessizliğe gömüldü. Kasaba halkı bir süre kimse konuşmadan yağmur altında bekledi. Artık biliyorlardı. Tuz Dev tamamen yok olmamıştı. O şimdi suyun içinde yaşıyordu ve kasaba halkı bir daha onu asla unutmayacaklarına yemin etti. Masalımız burada bitti. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Masal gibi günler sizinle olsun.